Ay, çıktı yine. Merhaba. O ne? <laughs> Merhaba. Babayı öp.
Zeyno.
Babayı öp.
Zeyno.
Babayı öp.
Altı. Bir. İki. Üç. Üç.
Tüve kaç kat yetki ben hefide.
Söyle üç.
Kımayım ya.
Gel Zeyno.
Şu telefonu. Annesine babasına sarılacak şimdi.
Gel Zeyno. O babasına verecek.
Esma. Gel gel bak gel videonuzu çekeyim. Sonra izleriz hadi gel. Esma. Gel koş. Koş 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 koş.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Gel video çekiyoruz babanla beraber hadi koş. Hiçbir videoda ben yokum nedense.
Çünkü hep çekesen olduğu için.
<laughs> Bir gün bu sesi merak edecekler. Bir gün bu, bu kadını göremedik gitti. <laughs> Gel koş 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 babanın yanına gel hadi. Koş.
Benim aşkım bir tane, bir tane, bir tane.
Oldu iki tane. İkisi de geldi. Bu da. Ah. Bakayım size. Beş sene sonra suratınıza bakarsınız.
Sen belki kaval giydi gibi de.
Ne yapıyorsunuz? Sen de. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Benim aşkım bir tane, bir tane, bir tane.
O kız kaldı. <laughs>
Aha.
Abla sen de gel buraya. Sen de gel yanıma abla. Ben nasıl geleyim? Gel yer var yer.
Ya Rabbi.
Çıkardılar kapat.
Ez başlamış, ez başlamış da bir bataniyem ki artık ha.
Çıkardılar kaç kaç.
Üşüyoruz, üşüyoruz, üşüyoruz.
Çıkardılar kapat şortunu ya beni. O ne?
Benim aşkım bir.
Gitsene oraya kızım sen de Allah kardeşin yanına.
Bu geçemiyorum küçük orası koca.
E sen şiş, şişko olduğun için demek.
<laughs> Kelime değil mi? Ayı.
Geç oraya.
Abla. Geçemiyorum.
Peçete ne yapıyor da ay ne kadar. Ne kadar basıklık açıyorsunuz ya.
Benim aşkım bir tane, bir tane, bir tane. Benim aşkım bir tane.
Bakayım. Hadi bakayım. Bana bakın. Üçünüz dördünüz de bana bakın.
Üçünüz, dörtünüz derken.
Hepiniz bana bakın güzelce.
Beşik.
Tamam.
Bana bakın.
Anneye bak Zeyno.
Bak, güzelce bakın. Bak bu video beş sene sonra bakacaksınız o dünkü videolar gibi.
Zeyno anneye bak.
Aşkım merhaba.
Merhaba.
Me
Merhaba.
Merhaba.
Günaydın.
merhaba ayı.
Hadi.
Ayı derken.
E sensin ayı.
Sülalen ayıdır.
Senin sülalen ayıdır.
<laughs> Benim aşkım bir tane, bir tane, bir tane.
Merhaba. Günaydın.